Affedersiniz bir şey. Lizim. Eyvallah. Lizim benim.
Şimdi gitmek istemiyorum ben. Ama planladım her şeyi. Londra'da kuzenim bekliyor. Sonra yarın my family bekliyor New York'ta.
Olsun Lizim. Sen git. Nasıl olsa geri döneceksin değil mi?
Elbette döneceğim. Sen neredeysen ben oradayım. Sen askerden kaçabilirsin. Ama benden kaçamazsın artık.
Ne kaçması be? Vallahi de kaçanı eşek tepsin. <laughs> Yani kaçmam Lizim. Hiçbir yere kaçmam artık.
Zaten kaçmaya kalkarsan Hamza, bizden önce ben seni kurşuna dizerim.
Gitmem gerek. Kalkıyor benim uçak.
Tamam Lizim. Madem sen bin kaçırma uçağı. Ama sonra geri gel, değil mi?
Seni seviyorum Hamza.
Ben de seni Lizim. Ben de seni çok seviyorum. Liz. Lizim. Sen benimle evlenir misin? Ha? Ha?
Evet Hamza.
Ha?
Evlenirim tabii. Bu da sevgilim. Evlenmez miyim?
55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 63, 64, 65, son.
62,
Allah Allah. Niye 65 bunlar Seyfi?
Ben de anlamadım ki komutanım.
Ver bakayım şunu.
Şimdi 7 tane nöbetçi, bir nizamiye çavuşu, 4 tane karavana sorumlusu, 3 görevli, 4 istirahatli, bir de berber, 66 komutanım.
E niye 65 o zaman? Bana bak. Bir daha bak şuna, bir daha say.
Emredersiniz komutanım.
Şşş, oğlum nereden çıkardın lan şimdi memleket izni?
Hepsinin bütün izinleri bitti be ya. Senin bir tek şey kaldı. Mazeret izni.
Abicim annem doğum yapacak. Bundan hala mazeret mi olur be?
Doğacak bebe de senin sanki çok umrundaydı. İzne gitmek için mazeret uyduruyor.
Yok abicim tam zamanıdır şimdi. 19 Mayıs gösterisinde de fena sükse yaptık, kesin izin verirler.
Hadi bakalım. Git de gör sarı kızın gözünü.
İzle şimdi beni.
Vedat Yemişçi İzmir. Bir maruzatım vardı komutanım.
Ne oldu Vedat? Ne istiyorsun yine?
Komutanım size ne kadar az. Ne olur Neriman'a yollayın beni.
Alo. Hangi Neriman? Neriman'a cittun. Ursula'ya cittun. Yetmedi Yasemin'e cittun.
Komutanım ne yapayım? Arsızım ben. Yüzsüzüm. İsteyenin bir yüzü kara vermeyen kısa kabus olsun. Bir de bana numara yapıyor gudu.
Git git başka kapıya. Fırtına gelince ondan istiyorsun.
Lan bunlar yoktan da anlamaz oldular be.
Ne oldu lan köz? Kaç ay aldın?
Ne yaptın Seyfi?
Hamza yok komutanım.
Allah nerede bu arıza herif ya?